Efendim Köln Kitap Fuarı'nda görüntüleri aktarmaya devam ediyoruz. Bu güzel fuarı organize eden dernek yetkilileriyle beraberiz. Efendim selamun aleyküm öncelikle.
Aleykümselam.
Kendinizi kısaca bize tanıtabilir misiniz?
Tabii ismim Genç Osman Esen. Türk-Alman Akademisyenler Birliği'nin idari müdürüyüm ve ikinci başkanıyım aynı anda. Ve kitap fuarını biz düzenliyoruz.
Ee, geçen yıl da düzenlediniz. Çok güzel geçti. Bu yıl da düzenliyorsunuz. İzleyicilerimize kitap fuarı hakkında nasıl bilgi verebilirsiniz?
Geçen e, ilk düzenlendi ve asıl gaye hedef insanımıza farklı eğitim alanındaki çalışmalarımıza bir yenisini katarak eğitim ve ilim konusunda kapılar açmaktı. Çok güzel oldu. Çünkü asıl hedefimiz insanımızın okuyarak, bilerek toplumuna faydalı insanlar olmasını sağlamak. Malum şu an standımız, okulumuz Köln'de Gymnasium Diyalog Lisesi mevcut. Kitap fuarıyla beraber insanlarımızı ve çocuklarımızın ailelerinizi yetiştirme konusunda e, katkı sağlamak istiyoruz.
Efendim derneğimiz çok aktif bir şekilde çalışıyor burada. Ee, Köln, Mülheim'de Türk okulumuz var. Bu okulun genişletmek için de burada bu standta da yardım kampanyası düzenleniyor. Biraz da onunla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
E, kitap fuarı tabii bizim açımızdan da bir açılım programı. Çünkü şu an itibariyle Köln'de devlet tarafından tanınmış ve abitürü verebilen ve son sınıfımız sınavsız üniversiteye gidebilecek seviyede Türkiye'deki fen lise seviyesinde eğitim verebilen gimnazyum e, hizmet ediyor. Ve okulumuz yeterli olmadığı için bir büyük inşaat projemiz var. E, toplam e, maliyeti yaklaşık on yedi on sekiz milyon civarında ve bunun bize düşen e, kısmı yaklaşık dört beş milyon olduğu için bunun da e, üstesinden ancak bizim insanımız, halkımız gelecek ve geliyorlar. Bu fuarla beraber bu gördüğünüz okul projesinde katkı amaçlı insanımıza projemizi arz ediyoruz. Bu okulu çünkü biz kendimiz için açmıyoruz. Bizim insanımız için açıyoruz. Şu an itibariyle dokuz farklı milletten talebe katılıyor. Okul projemiz gerçekleştikten sonra spor salonumuz olsun, tiyatro salonu, sinemalar, yemekhaneler ve Mülheim ve Köln'ün faydalanabilecek Alman, Türk, diğer uyruklar olsun hepsinin faydalanabilecek güzel bir proje gerçekleşecek inşallah.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum ilginizden dolayı. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkürler.
İsmim Hayrettin, Hayrettin Biçer. T D A P, yani bu organizasyonu yapan e, derneğin içerisinde bulunan Diyalog Eğitim Merkezi'nde eğitim danışmanı olarak çalışıyorum. İşte bu sene ikincisini düzenleniyor kitap fuarımız. E, İnsanlarımızın kitapla buluşması adına böyle bir e, organizasyon yapmayı böyle derneğimiz düşündü. Böyle de bir faaliyete geçirildi. İki hafta boyunca süren bir organizasyon.
Çok değişik yerlerden insanlar geliyor. İnsanların da hoşuna gidiyor. Yani böyle e, gurbette kitapla böyle buluşabilecekleri atmosferlerin oluşması, ortamların oluşması onlar için de ayrı bir ufuk açıcı oluyor. E, nesillerimizin, yeni genç jenerasyonunun böyle kitapla e, buluşabilecekleri ortamların olması onlar için de ayrı bir e, kazanım oluyor diye düşünüyoruz. İnşallah e, devamının olmasını arzu ediyoruz. Önümüzdeki senelerde belki daha büyük yerlerde, daha böyle geniş mekanlarda insanlarımızın böyle istifadesine sunacağımız bir programlar inşallah düzenleyebiliriz diye düşünüyoruz.
İsmim Mehmet Kaşkaya. yirmi bir senedir Köln'de oturuyorum. Böyle bir etkinlikten dolayı tabii ki mutluluk duyuyoruz. Ee, çocuklarımızın Türkçe öğrenmeleri alanında, yani iki dil arasında bocalayıp okulda net Türkçe görmediklerinden dolayı böyle bir etkinlikte kitaplarla buluşması bizim için hoş bir şey tabii ki. Yani hoşumuza gidiyor. Güzel bir şey. Her sene de devamını bekliyoruz yani.
Ya kitap fuarları güzel. Hani insanların kaynaştığı bir yer. Türk'ü geliyor, Almanı geliyor. Ne bileyim hani her milletten insan geliyor. Herkes memnun kalıyor yani.
Yazarlarla buluştunuz. Beklediğiniz yazarlar oldu mu burada?
Ya tabii Emine Şenlikoğlu olsun. Şimdi bugün gelen Mehmet Altan. Yani bunları sürekli takip eden birisi olarak memnun kaldım yani gördüğüme.
Ben aslen fazla bir kitap okuma alışkanlığım yok ama tabii ki yazarların e, kitapları ara sıra böyle bakıyoruz. Yani hoşumuza giden olursa ara sıra okuyoruz yani. Öyle bir devamlı kitap okuma, okuma alışkanlığım yok yani.
Benim ismim Yusuf Altaş. Memleketim Erzurum. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında Almanya'nın Stuttgart şehrine geldim ve o günden beri orada bulunmaktayım. Bugün de işte arkadaşlarımızla birlikte iki tane otobüs kiraladık. Bay bayan öğrencileri getirdik buraya. Hem bir dedik Köln'ü görsünler, kitap fuarından istifade etsinler düşüncesiyle böyle bir seyahat düzenledik. İnşallah hayırlara vesile olur. Kanal yedi muhabirleri olan sizlere, Kanal yedinin bütün eğitim faaliyetlerine de katkıda bulunduğunuz için, insanlara hizmet ettiğiniz için teşekkür ederim.
Biz sizlere teşekkür ederiz efendim.